Herkese merhaba. Tactips Stüdyo'da tahmin programına hoş geldiniz. Güzel bir hafta sonu bülteninden güzel karşılaşmaları değerlendirip yüksek başarı kovalayacağız. Bu videoda yirmi dokuz, otuz ve otuz bir Ağustos'tan seçtiğim karşılaşmalardan tercihlerimi, yorumlarımı ve analizlerimi size sunacağım. Videoya başlamadan bir hatırlatma. Tactips'e abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerini yorumlara bırakmayı unutma. Ayrıca bildiğiniz üzere Eurobasket başladı ve ikide iki ile başladığımız oraya dair tercihler de Shorts videolar ile gelmeye devam edecek. Şimdi hafta sonundan futbol maçlarına göz atalım. Cuma gününü tek bir maçla ele alacağız bu haftada. Maçımız ise ligimizde ilk haftalar itibariyle futbol severlerin karşısına tatmin edici planlarıyla çıkan Göztepe ve Konyaspor arasında olacak. Açıkçası tahmin etmesi güç bir karşılaşma sonucu itibariyle. Ancak keyifle televizyon karşısında olacağım bu karşılaşma için de birkaç kelime edip keyiflik bahis önerimi sunmak istedim. Bir tarafta fiziksel oyunuyla, rakibi karşılarkenki agresifliğiyle ve rakiplerini ceza sahası dışına püskürtmede lider olarak gözümüze çarpan Göztepe. Diğer tarafta ise hücumdaki etkili ayaklarıyla iki maçta yedi gol atan Konyaspor var. Konyaspor'da Recep Uçar'ın bu sezon başlangıcında bekleri kullanımını çok beğendim. Sağda Anzuna hem tempolu hem de pas alışverişinde çok etkin. Sol tarafta ise Guilherme zaten ligdeki en teknik beklerden birisi. Göztepe'de ise az önce de belirttiğim gibi baskı şiddeti ve agresiflik üst seviyede. Fenerbahçe karşısında bile bundan ödün vermeden sahadaki fiziksellikten hiç geri kaçmayan bir takım gördük. Stoilov Hoca bunu sezon geneline yayabildiği takdirde yenilmesi çok güç bir takım olmaya devam edeceklerdir. Zaten şu ana kadar da bu sezon oynadığı üç maçta da gol yemedi İzmir ekibi. İleride de uzun boylu Janderson ve koşabileceği alanı bulduğunda etkili olan Chuan ve Olaitan ile pozisyonlara girmeleri içten bile değil. Bu maç özelinde ise önde baskı yaptığı dakikalarda Konyaspor'un da ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçerken orta sahada oluşturabileceği sayısal üstünlük ve bağlantı oyunundaki teknik ayaklarıyla pozisyonlara girmesini bekliyorum. Karşılıklı goller çok zor da olsa gelmesini bu detaylar çerçevesinde beklemek mümkün. Mental olarak geçen hafta Premier Lig'deki Palace ve Nottingham maçına benzettim ben. Tercih noktasında maçın iki üç gol aralığında kalması da çok makul. Kazanan bir taraf olursa bunun tek farklı olmasını, genel hatlarıyla da bir bir denklik özelinde tercihimi aldığımı belirtmek istiyorum. Bu detaylardan sonra cumartesi maçlarıma geçiyorum. Cumartesi gününe bu sezon belli ki klasiğimiz olacak olan Galatasaray ile başlayalım. Galatasaray'a dair çok şey anlattık daha şimdiden. Ama geçen hafta Kayserispor maçından sonra notlarımız üstüne eklenecek birkaç şey var. Leroy Sané vitesi birden ikiye hatta üçe doğru yavaştan attı. Temiz bir zemin bulunca o üstündeki ürkekliği bir nebze atınca seviye yükseldi.
Ayrıca Yunus Akgün ile beraber sahanın sağ tarafını parselledikleri dakikalarda Galatasaray'ın hücumda teknik meziyeti üst seviyelere çıkıyor ve pozisyona girme hızı da artıyor. Diğer bir unsur Barış Alper krizi var takımda. Ama Okan Hoca oraya da farklı ama efektif bir çözüm bulmuş gibi görünüyor. Bununla beraber oyuna giren diğer oyuncuların da kendilerini kanıtlama çabaları skor olarak yansıyor. Evinde bu hafta ligde henüz rakiplerine gol atamayan Rizespor'u ağırlıyorlar. Rize için bu maçta ceza yayı üzerinde fırsatlar bulabilecekleri bir zemin olabilir düşüncesindeyim. Ligde sekiz maçtır gol yemeyen Galatasaray'a gol atmak elbette zor olacaktır ama bilhassa bu ihtimal üstünden de Galatasaray'ın evinde üç gol atmasını doğal olarak yine bekliyorum. Hem ilk yarıda hem ikinci yarıda gelmesini bekliyorum gollerin tekrardan. Rotamızı Portekiz'e çeviriyoruz. Cumartesi günü harika bir karşılaşma var. Sporting ile Porto arasında Kuzey ile Güney'in sert bir derbisini izliyor olacağız. İki takım da lige dolu dizgin girdi, üçte üç yaparak. Sporting tarafı son birkaç yıldır zaafım olan bir takım idi. Gyökeres gidince de öyle olacak mı göreceğiz. Klasik bir dört iki üç bire benzeyen ama detaylar barındıran sistemi oturtmaya çalışıyorlar. Geride Debast'ın yönlendirdiği toplarla kanatları half space'te topla buluşturmaya, bekleri de çizgiye bastırarak genişlik kazandırmaya çalışan bir oyun var. Porto tarafında ise dört üç üçün klasik bir varyasyonu var. En uçta pivot ve atıcı bir santraforla oynanan düzen gözlemledim. Geçen haftaki maçlarının ilk yarısını takip ettim. Orta sahaları ise bence bir tık kırılgan durumda. Özellikle Veiga tekrar Avrupa futboluna adapte olabilirse daha da tempo ve topun hızını kazanacaklardır. Bu da gol üretme şanslarını daha da arttırır bence. Bu karşılaşmada iki takımı da temkinli bir ilk yarıyla görmeyi beklesem de ikinci yarıda takımların doğal olarak daha da açılmasını bekliyorum. Sporting ilk yarı bulabilir golü belki de. Evinde daha güvenli ve daha domine oynayacaklardır. Porto'da ise hücumcuların formuna güvenebiliriz. İki formasyonu birbirine geçirdiğimde ve maçın derbi ve tempo faktörleriyle de korner barajlarının rahatlıkla aşılmasını bekliyorum bu karşılaşmada. Tahminim bu yönde olacaktır. Keyifli kuponlarda ise karşılıklı golü beklemek değerli olacaktır kanaatindeyim. Cumartesiden son maçım ise geniş Premier Lig bülteninden niş bir tercih olacak. Wolves ile Everton arasındaki maçın beklenenin aksine daha açık bir dörtgende oynanacağına inanıyorum. Wolves tarafı henüz ligde gol atamadı ama artık evinde ise itici gücün onları bulmasını bekliyorum. Hafta içi lig kupasında West Ham'a üç gol attılar ama bu sezon sezona felaket giren bir West Ham var, o da bir gerçek. Hafta içindeki bu galibiyetin ayakları açacağına inanıyorum. Diğer tarafta ise mental dominasyon gücünü elinde bulunduran Everton var. Geçen hafta yeni statlarının açılışında Brighton gibi bir takıma karşı iki golle galip geldiler. Mentaller yerinde ve bu maçı da alabiliriz. Mentali olacaktır. Grealish ve Garner tarafı çok iyi çalışıyor ve buradan ters tarafa doğru yaratılan şans sayısı beni tatmin etti. Goller de bu şekilde geldi. Gözlemle sonuç birebir örtüşünce de bunu dile getirmek daha kolay oluyor. Savunmada ise geçen sezondan bir fark yok gibi. Tarkowski tam bir canlı bomba. Takım birkaç pozisyonda kurtardı savunma tandemini ama bu maçta Wolves karşısında gol yemelerini bekliyorum.
Grealish, Garner ve Ndiaye üçgeninden yaratılan bir gol de hafta sonuna dair en umduğum senaryolardan birisi. Bu sebeple güvenle kamuoyunun tersine karşılıklı golleri öneriyorum. Pazar gününe geçerken videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı bana iletmeyi unutmayın. Sizlerle etkileşime girmek ve oyun, analiz veya tercihler hakkında konuşmayı bekliyorum. Hazır West Ham çok kötü demişken pazardan ilk maçı da Nottingham Forest deplasmanında onların aleyhine değerlendirelim. Ben gerçekten çok kötü buldum Londra ekibini. Hücuma adeta kağnı gibi çıkıyorlar. Ellerindeki savunma ve merkez takımı buna sebep oluyor zaten. Orası açık. Bu sezon ligin temposunun da sertliğinin standartların üstünde başladığı göz önüne alınırsa, üçlü savunmaları ve bu merkez orta saha ile üretme kabiliyeti, oyun kurma meziyetleri yerlerde. Graham Potter aşısı da asla burada tutmadı ki sanırım son on teknik direktörlerine kıyasla en düşük puan ortalamasında kalmış. Nottingham ise geçen sezonki şaşalı sezonun ardından sezona fena girmediler. Chris Wood ve Elliot Anderson ikilisinin öne çıktığı ilk maçlar sonunda dört puandalar. İşin özünde kaliteli bir takımlar ve kompaktlar. Takımın yıldızı Gibbs White da takımda kalınca diğer oyunculara da pozitif yansır uzun vadede. Bu maçta da evlerinde maçın zaman zaman dalgalı dakikaları da olsa tempoları açısından biri ilk yarıda olmak üzere iki gol atmalarını bekleyeceğim. Graham Potter'ın gönderileceği maç olabilir. Pazar gününe Premier Lig'den devam edelim. Gözlerimiz Liverpool ve Arsenal arasında oynanacak maçta olacaktır. Nasıl olmasın değil mi? Bu hafta müthiş bir karşılaşma oynandı Liverpool ile Newcastle arasında. Son bir yıldaki izlediğim en iyi beş maç arasına girer herhalde. Newcastle'ı tebrik edip analize Liverpool tarafından bakalım. Birincisi, savunma hiç istedikleri seviyede değiller, hataya çok meyilli görünüyorlar. Sol tarafta geçişlerdeki fiziksel kaliteden Kerkez özelinde eksilmişler. Erman Yaşar'ı dinledim, Kerkez arkası, Merkez Bankası tabiri kullandı. Çok güldüm ve çok beğendim. Sağ tarafta ise Frimpong'un sakatlığında Szoboszlai oynadı. Hem kendi mevkisi değil hem de fiziksel olarak hiç aynı noktada değil. Her ne kadar son attıkları golde müthiş bir hareketle topun üstünden atlayıp galibiyetin mimarlarından olsa da Liverpool genel olarak çok şanslı bir günündeydi. İkincisi, orta sahada ısıran ikililere, üçlülere karşılık veremiyorlar. Santraforsuz Newcastle bile bu kadar domine etti edebildi oyunu. Hücum tarafında ise yetenek havuzu en geniş iki veya üç takımdan birisi. Zaten Avrupa'daki goller bir şekilde geliyor ama bu sefer rakip Arsenal. Sert kayaya çarpacaklardır. Tabii Arne Hoca da başka bir kombinasyonla çıkacaktır, o şüphesiz. Çok beğendiğim bir teknik adam zaten. Ama bu kadar iyi savunma yapan, hatlar arası ne yapacakları, bu kadar net olan bir takıma karşı gol yönünde ne yapacakları benim için muamma. Tabii Arsenal de sezona müthiş başlamadı. Her ne kadar skorları o yönde olsa da benim beklentim bu sezon özelinde çok yüksek olduğu için istediğim seviyede değil. Gyökeres ve Zubimendi hali hazırda da ilerisi için de çok pozitif olduğum iki isim. Ayrıca geçen maçta Timber ve Calafiori ikilisinde bir asimetrik kullanım gördüm Arteta'dan. Tabii oyunun tamamını force ettikleri bir maçta bunu gözlemleyebildim.
Genele yayılır mı bu güzel kullanım ve denge bilemiyorum. İzleyip not edeceğim elbette sizlere aktarabilmek için. Dönelim bu maça. Liverpool maçının sonunda ısı haritasını doğal olarak on metre daha geride göreceğiz. Ama ligde iki maçta dört gol yiyen Liverpool karşısında daha kurnaz davranacak olan ve bunun istedikleri oyuna daha yakın olduğunu düşündüğüm Arsenal'i galibiyete yakın görüyorum. Bu anlattığımın zor olduğunu biliyorum. Hatta belki golleri koklayan Tactips için karşılıklı gol daha cazip görünse de somut gördüğümü anlatmak istedim. Ancak bahis olarak da yetinenlere Arsenal kaybetmezi öneriyorum. Keyifli bir maç olsun. Tercihlerimiz yanıltmasın. Bu uzun analizden sonra madem karşılıklı gol dedik, standart kuponlara eklenecek iki karşılıklı gol bahsi önermek ve videoyu sonlandırmak istiyorum. Derin analizlere girmeyeceğim karşılaşmalar olacak. Pazar günlerinin kapanışını geç saat maçlarına her zaman daha temkinli yaklaşırım. Karşılaşmalardan ilki Lyon ile Marsilya arasında. Sezona iyi giren ve bildiğimiz Lyon takımlarına göre daha mütevazi bir kadrosu olan güncel kadroda Fofana dikkatimi çeken bir oyuncu oldu. Marsilya tarafında ise oyuncuların kavga krizinden sonra Velodrom'da beş gollü galibiyet aldılar. Rabiot'un denklemden çıktığı ilk on birde yıllanmış şarap Aubameyang kadroya girdi. Güzel karşılaşma olur diye umuyorum. Karşılıklı golleri birazdan önereceğim. Maçla beraber standart bir kuponla hafta sonu kapanışı olarak alabiliriz. Diğer maçım da Danimarka'dan. Yine bu videoda da diğer diğer gezdik. Brondby ve Midtjylland maçındayız. Brondby sezona çok iyi girdi ama Avrupa elemesiyle beraber düşüşe geçtiler. Ama toparlanmaları için önlerinde iyi bir challenge var. Takımın en önemli kozu Kvistgaarden'i Norwich'e sattılar ama oraya Randers'tan benzer tarzda bir oyuncu çektiler. Midtjylland cephesinde ise sezon açılışında hücum gücü beni mest etti. Geçen hafta canlıdan aldığım iki bahisten birisi Midtjylland'ın devam eden golleriydi. Çok az canlı bahis alan birisi olarak yan ekrandan izlediğim bu takım beni çok etkiledi. Osorio'nun ters tarafında Türk oyuncumuz Aral Şimşir ve ileri uçta da serbest rolde atletik bir oyuncu olan Franculino Ju ile çok akıcı bir hücum hattına sahipler. Dikkatle takip etmeye devam edeceğim. Franculino yakın zamanda büyük transfer yapabilir. Bunu da not edelim. Maçta Brondby'nin Avrupa mağlubiyetini ve ligdeki son iki maçta alınan kötü sonuçları affettirmek için hücum anlayışıyla sahada olacağını tahmin ediyorum. Elbette karşılığını da alacaktır. Playze olarak da karşılıklı gollerden sonra Midtjylland devam edebilir. Bunu da izleyip görelim beklentimiz dahilinde. Cuma, cumartesi ve pazar için Tactips Studio ekranlarından şimdilik bu kadar. Bir hatırlatma. İlk Eurobasket Shorts tahmininde milli takımdan ikide iki başarı sağladık. Bildirimleri açıp oraya dair tercihleri de kaçırma. Şimdi sen de yorumlarını, tercihlerini ve görüşlerini aşağıya bırakabilirsin. Kanalımıza abone ol, bildirimleri aç ve gelişmelerden anında haberdar ol. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.